Evet, herkese merhabalar, hoş geldiniz. Gelecek öngörülerinizle başlamak isterim.
Beraber bir gıda parakendecisi olarak ben birincisi gıda tüketicilerin e, hiç olmadığı kadar her zamankinden fazla olarak bu gıda ürünü nereden geliyor, hangi analizlerden geçiyor sorduğunu bildiğini görüyorum. Tabağımda ne var? Bu ürün güvenli mi? Pestisit içeriyor mu? Gıda güvenilirliği, kalite uygulamaları var olan önemini daha da arttırıyor. Yani biz artık güven satmaya başlıyoruz. Birincisi bu çok önemli, teknolojinin de yardımıyla. İkincisi artık perakende tüketicisi daha hızlı, daha ultra kolay, daha temassız bir alışveriş deneyimi istiyor. Arkada dönen videoda da gördüğümüz üzere biz bu anlamda mağazalarımızın girişinden çıkışına kadar uçtan uca teknolojiyle donatarak bir fiziksel mağazacılıkla dijitalin harmanlandığı dijital mağazacılık devrimi yapıyoruz. Big data dediğimiz büyük veri. Ee, biz bu anlamda Metro Türkiye'de yüz yirmi bin HoReCa müşterisinin, otel ve restoran müşterisinin yüzün üzerinde parametrede datası, datasını saklıyoruz sistemde. Yani biz bugün bir restoranın menüsü nedir? Küver sayısı nedir? Masa sayısı nedir? Açık alanın terası var mı? Yok mu? Personel sayısına kadar her türlü bilgiyi, bilgiyi biliyoruz. Tabii bu bilgiyi de know-how'a dönüştürmek önemli ki burada da akıllı algoritmalar, teknoloji devreye giriyor. Araçlarla bunu ticari fırsata çevirebiliyoruz. Ben geleceğin parakendesinde teknolojinin çok önemli bir yer tuttuğunu düşünüyorum.
Yereller dijitalleşiyor ama aynı zamanda dirileşiyorlar mı?
Yani dijitalleşmeye erken başlatanlar daha diri, daha hızlı e, bu süreçleri karşıladılar. Diğerleri ise nispeten daha yavaş ama yerel zincirlerin esnek olmaları sebebiyle de adapte oldular. Tabii bu süreç, bu dirileşme sadece dijital varlıklardan geçmiyor. Zihniyet olarak da hazır olup ileriye bakıp aksiyon almak lazım.
Çoklu kanalı bizi tanımlayabilir misiniz?
Biz Türkiye'de HoReCa'nın bir numaralı iş ortağı, yani HoReCa dediğimde otel, restoran bir numaralı iş ortağı olmak hedefiyle çalışıyoruz. Gelecek omnichannel diyorum. Yani e-ticaretin içinde olduğu çoklu kanalları mutlaka biraz önce de anlattığım gibi müşteri deneyimini esas alarak tam entegrasyonla çalıştırmak, müşteriye yakın olmak, derin ilişki kurmak hala önemli olacak. Bunlar devam ediyor olacak. Datayı, teknolojiyi kullanmak önemli. Ama hala müşteriyle ilişki, derin ilişki, sık ilişki önemli.
Veriyi bilgiye nasıl dönüştürüyorsunuz?
Yani bilgi aslında kümülatif bir şey. Yani bugün hı hı. toplamazsanız gelecekte az bilginiz oluyor. Dolayısıyla bugünden itibaren özellikle e, yerel perakende de bizim e, yakın çalıştığımız bilgiyi toplama arzusu çok arttı. Şu anda yani bilgi şöyle tabii, yani burada şimdi biz açsak arka tarafta ne bilgi var diye milyonlarca satır var. Yani hiçbir anlam ifade etmiyor. Veya bu bilgileri yani bir C R M sistemine attık, o da çok bir anlam ifade etmiyor artık. Önemli olan istenilen noktada bunu satışa çevirecek aksiyonu alabilmek. Şimdi bunu alamadığınız zaman hiçbir anlam ifade etmiyor. Arka tarafta sizin yığınla satır bilginiz olmuş oluyor.
HoReCa kanalına fark yaratan E, projeleriniz ya da yatırımlarınız ya da yaklaşımınız nelerdir diye merak ediyorum. Yani HoReCa'nın geleceği ne olacak?
İlk etapta Gıda Güvenlik Derneği'nin işbirliğiyle otuz bin sektör profesyoneline sertifikalı eğitim verdik hijyen konusunda. İkinci adımında iç dış mekan düzenlemeleri, sosyal mesafeye uygun. Bununla ilgili ne yapmaları lazım? Personel eğitimi, gıda güvenliği, hijyeni, finans konularında e, danışmanlıklar ve bir takım yol gösterici rehberler hazırladık. Tabii üçüncü aşamasında tekrar baktığınız zaman e, bu anlamda yeni ve farklı yöntemler geliştirmeleri gerekiyordu sektörün. Bunlar da anketlerden çıkıyordu. O konuda da e, onlara uçtan uca dijital teknolojilerle ilgili danışmanlık vererek onların dijital dönüşümünü, yeni döneme adaptasyonlarını sağladık.
E, değişen tüketici talepleri e, ile birlikte yeni alışverişi nasıl tanımlıyorsunuz? Biraz önce büyük veriden bahsettik. Bir de blockchain var.
Evet.
Dolayısıyla bunu nasıl sistemde kullanıyoruz? Faydaları nedir? Rekabet avantajları nedir? Ya da alışverişe sundukları nelerdir?
E, tüketici deyince yani sosyolojiden bahsetmek lazım. Evet. Toplum çok değişiyor gerçekten ve hızla değişiyor. Tüketiciyi belli tip tüketime doğru itiyor. Mesela stoklamıyor insanlar. Ne yapıyorlar? Hızlı tüketeyim, hemen alayım, gelsin diyor. Dolayısıyla bu stoklama azaldıkça e, bu defa e-ticaret ve eve teslimat çok önem kazanıyor. En önemli şey, işte biraz önce Deniz Bey'in de bizden önce konuşmada da bahsedilen yeni tüketici sorguluyor. Bu tüketiciyi ikna etmek için blok zincirde ne yapıyoruz? Dağıtık bir mekanizmayla bunu doğruluyoruz. Yani ben bu ürünün satıcısı olarak, özel olarak bu ürün iyidir demem yetmiyor. Bunu aldığım kaynak, önce o diyecek ki ben bunu böyle ürettim. Tarım, lojistik, işte ambalaj, her şey bunu doğrulayacak. Soğutma sistemi, her şeyle doğrulanan bir mekanizmayla ve dağıtık olarak bu doğrulandığından dolayı ben tüketici olarak evet diyorum. Çünkü her bir zincir, niye bunun adı blok zincir? Gözünüzün önüne bir zincir getirin. Her bir halka başka biri tarafından, başka kişiler, kurumlar tarafından doğrulanıyor. Sonra bir zincir oluşuyor. Eskiden nasıldı? Ben bu zincir benim diyordum, her şeyi harika diyordum. Artık öyle değil. Dolayısıyla yeni nesil tüketicide de e, blok zincir bence dünyayı değiştirecek. Yani biz şu anda bence tam hissetmiyoruz. E, ileride internetten sonra e, bana göre en önemli şey e, hayatımızda olacak. E, bu değişimlere de sebep olacak.
Altını çizmek istediğiniz üç tane ne var?
İkincisi, kesinlikle ve kesinlikle perakendenin geleceği de teknoloji yer alıyor ve bunu e-ticaret olarak algılamayalım. Alışveriş deneyimi ve bunu bütün hikayeyle bir senkronize etmemiz lazım. O yüzden danışmanlar veya fikir almak, partnerlikler önemli. Bir bütüncül hikaye yapmamız lazım. Artık tazelik, fiyat şey kadar alışveriş deneyimi de önemli olacak.
Birincisi bunu söylerim ve teknolojinin yardımını söylerim. İkincisi data, büyük veri kesinlikle. Ee, bunu tabii know-how'a çevirmek, sadece datayı toplamak değil, bunu algoritma aracılığıyla e, know-how'a çevirmek. Tabii yani birisi daha, üçüncü saydım diye daha önemli demek değil ama kesinlikle gıda güvenliği geliyor, şeffaflık geliyor. Bu şeffaflığı da tüketiciye sunabilmek blockchain'ler aracılığıyla.
Bir, değişimi çok hızlı yakalamak zorundayız. Artık değişim çok daha süratli. İki, işbirliği kültürüne, bir önceki nesilden işbirliği kültürünü alamadık. O yüzden bu işbirliğinin kültürünü bizim kesinlikle topluma yaymamız lazım. Her şeyi ben yapacağımdan çıkmamız lazım. Üçüncüsü de e, bence artık e, geleceği çok konuşmak e, tamam ama bugün de de hızlı hareket etmek lazım. Hep gelecek değil, bugün ne yaparım, en hızlı neye adapte olurum onu da düşünmek lazım.
Sizlere de katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum.